Arasında bir gün daha.
Bana söz verdin ha. Kocamın kanını yerde bırakmayacaktın. Ama sen paranın peşine düştün.
Kan bedeli ödenirse kocanın kanı yerde kalmayacak.
Ya ödenmezse?
O vakit icabına bakarız. Yanıyor bu çocuk be.
Gebersin.
Bana bak kadın. Eğer parayı öderlerse çocuğu canlı teslim etmemiz lazım. Kalk şimdi bir doktor çağır.
Müdürüm, hesabımdaki parayı derhal çekmem lazım.
Nasıl isterseniz Serap Hanım. Söylerim hemen hazırlarlar.
Yalnız benim daha fazla paraya ihtiyacım var. Kredi almak istiyorum.
Müracaatınızı yapın, biz işleme koyalım.
Yalnız benim bu parayı bugün almam gerekiyor.
Bugün mü?
Çok zor olduğunu biliyorum ama inanın çok mühim. Hayat meselesi.
Anlıyorum. Lakin bu mümkün değil Serap Hanım. Kredi verebilmemiz için genel merkezden onay çıkması lazım. Bu da en az 2 haftayı bulur.
Daha önce başvurduğumda da aynı şeyi söylemiştiniz. Ama bu parayı mutlaka almam gerekiyor. Ölüm kalım meselesi. Ne olur.
Serap Hanım, mali durumumuz aşikar. Bu durumda bankanın imtiyaz kullanması pek mümkün değil. İnanın koşullar başka olsaydı.
Yalvarıyorum size. Ne olur bana yardım edin. Bu parayı almam çok önemli. Oğlumun hayatı söz konusu. Ne olursunuz.
Teminat gösterebileceğiniz bir şey var mı?
Evet, çiftlik. Eğer parayı hemen verirseniz çiftliği ipotek ederim. Dinç Aslan çiftliği sizin için yeterli bir teminattır herhalde.
Elimden geleni yaparım. Ama sizi boş yere umutlandırmak istemem.
O kadar para bir günde nasıl toplanır ki Ramazan?
Bilmiyorum bakacağız. Bakacağız bir çaresine bakalım.
Keşke hisseleri satın almayaydın. Şimdi paramız olurdu, Güllü'ye de yardım edebilirdik.
Bu evde kalmamıza gerek kalmadı. Kalk gidelim kendi evimize.
Şükür.
Ha, ben aşağı bir ineyim Lezem'le konuşayım. Bakalım bir şeyler toparlayabilmiş mi, tamam?
Tamam.
Parayı temin edebildin mi Deze?
Henüz etmedim Ramazan. Ama edeceğim, merak etme.
Ya Deze, bu gitmeyin parayı bulmamız lazım. Yoksa adam yeğenimizi öldürecek ya. Biraz acele etsen diyorum.
Ramazan tamam dedim. Tamam. Bugün elime 500 bin lira geçecek.
Yok, 500 bin değil, 500 bin olmuyor. Adam şimdi Güllü'den 1 milyon istemiş.
Ne?
Bir günde müddet vermiş. Eğer demiş parayı vermezseniz bebeği unutun.
Bana bak Ramazan. Bu sadece benim problemim değil. Bu Güllü'nün de problemi. Onun da bir şeyler yapması gerekiyor.
Ya yapıyor zaten Deze kadın ya. Çiftliği satmayı düşünüyor. Ama öyle o iş olmaz zaten hemen. O kadar parayı bir günde kimse toparlayamaz çiftlik için. Biz de elimizde avucumuzda ne varsa alıyoruz, veriyoruz, topluyoruz, bir şey yapıyoruz işte. Ama Halide Hanım bak bu işin mübessibi sensin, tamam mı? Ne geldiyse başımıza senin yüzünden geldi. Bu işin büyük payı sana düşüyor. O yüzden acele etsen iyi olur.
Hoş geldiniz hanımım. Ne oldu kızım? Krediyi alabildin mi?
Hayır ana.
Ne olacak şimdi?
Bugün içinde satabileceğim her şeyi satacağım. Bir şekilde parayı denkleştireceğiz. Başka çare yok.
Ramazan! Sen neredesin kurban ya? Dur bekle beni orada, geliyorum. Bekle.
Pakize kurban olduğum sen eve geç. Ben işimi halledeyim, gelip seni çiftliğe götüreceğim, tamam mı?
Tamam ama geç kalma.
Merak etme kurban olduğum, geç.
Abo. Suratına ne oldu? Yoksa o vırrikler mi yaptı?
Ya Reşit boş ver, uzun hikaye. Acil dükkana gitmemiz gerekiyor biliyor musun?
İyi de sen ne olduğunu söylemiyorsun ki. Haber vermeden ortadan kayboluyorsun. Mahalleye adamlar geliyor. Yoksa başını belaya mı soktun?
Bak sonra anlatacağım diyorum, yemin ediyorum. Acil dükkana gitmemiz lazım hadi.
İyi hadi gidelim hadi.
Bir şey yok, bir şey yok.
Yasin Ağa.
Buyurun hanımım.
Yasin Ağa. Beyaz arabayı götür. Ne kadar verirlerse sat. Traktörleri de satışa çıkar. Olur mu?
Baş üstüne hanımım.
Cemşir Efendi.
Söyle kabak, ne var?
Cemşir. Derler ki ne hani tenekeli mahalleyi satıyormuşsun. Esah mı?
Esah kabak. He. Satıyorum.
Kaça satıyorsun?
Sen ne edeceksin kabak, ha?
Hiç öyle aklıma geldi sorayım dedim. Hele bir deyiver, ne istiyorsun?
20.000.
Ne? Ya bu çöplük 20.000 eder mi öğrenir? Sen kendini mi şaşırdın? Tapusu bile yok buranın.
Pazarlık payı var kabak.
Öyle mi?
Aslında daha fazla eder ama.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.